Semud'un nesli çoğalıp bir kavim haline geldiğinde kendilerine Ad-ı Sani, ikinci ad ismi verildi. Semud kavmi de zamanla Ad kavminin sahip olduğu nimetlere ve zenginliğe sahip oldu. Ancak onlar da Ad kavmi gibi gaflet ve dalalete düştüler. Ad kavminin helakini azgınlıkları dolayısıyla gelen azabı Allah'ın verdiği ceza olarak değil de sıradan bir doğa olayı gibi kasırgaya bağladılar ve gaflet içinde Ad kavmi sağlam binalar yapmadıkları için helak oldular. Zira onlar evleri kumlar üzerine yapmışlardı. Biz ise sağlam kayalar üzerine yaptık. Gelen fırtınalardan herhangi bir zarar görmeyiz dediler. Kendilerine köşkler, saraylar inşa ettiler. Taşları oydular. Onlara yeni şekiller verdiler. Tevhid inancını unutup Allah'a ortak koştular ve yapmış oldukları putlardan kendilerine tanrılar edindiler. Ad kavminin düçar olduğu akibetten ibret almayan Semud kavmi aralarında istişare ederek kavmin lideri olan Cenda'dan kendileri için hiçbir kavimde olmayan bir put yapmasını istediler. Bu fikir Cenda'nın aklına yatmıştı. Putun yapılmasına izin verdi. Dağa çıkıp büyük bir kayayı yontarak göz, sığır göğsü ve at ayağı gibi şekiller verip altın, gümüş ve çeşitli mücevherlerle süslediler. Sonra da karşısına geçerek secde ettiler. Bu kaya Semud kavminin yapmış olduğu ilk put.